Sevgi günümüzde esas kaynağından uzaklaştığımız için tam anlamını veremediğimiz bir his. Sevgi kâinatın mayası iken, hayatı hayatlandıran, hayata gerçek manasını veren bir esasken, belli bazı günlere sıkıştırılıp ticari bir pazar haline getirildi. Sevgiyi verilen hediyelerle ölçer hale geldik. Aslında verenler verdiklerini çok hissettirdikleri için mi, yoksa normalde vermeyi pek sevmediğimiz için mi veya almadan vermeyi bilemediğimiz için mi böyle oldu, tam bilmiyorum. Sevgi esas itibariyle gerçek sevgiliye bakan mecrasını bulunca gürül gürül rahmet olarak insanlığın üzerine yağıyor. Gerçek anlamını bulamadığındaysa kuraklık tüm hayatın bereketini, canlılığını alıyor. Kuru, sıkıntılı mücadeleyle geçen, anlamını yitiren bir hayat kalıyor yaşamak için. Hani esas bir düstur vardır ya, yaradılanı hoş gördük yaradandan ötürü. Yaradana iman lazım öncelikle. İmanla kalmayıp bilmek, bildikçe sevmek, sevdikçe aşık olmak lazım. Ama sanki biz biraz dünyaya, paraya, kendimize iman ettik. Onu elde etmenin ve tutmanın yollarını bildik ve sevdik. Ve başka sevgileri de bu gözlükle, dünya bakış açısıyla görür hale geldik. Vereni sevdik dedik ama her şeyimizi vereni görmedik. Bedenimizden, iç alemimizden dış dünyamıza, her ihtiyacımızı bize hiç de hissettirmeden lütfedeni göremedik de, her yönüyle ihsas ettirenleri önemsedik. Rabbim verdiklerini aldığında hissederek fark edenlerden değil de, ömrünü sevginin en yücesiyle verdiklerinin teşekkürüyle geçirenlerden eylesin.